Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir e, video ile karşınızdayım. Lif çalışmasıyla arkadaşlar. İnşallah burada görmüş olduğunuz bu güzel lifleri beraber çalışacağız. Yapımı çok kolay, gerçekten çok e, zevkli yapımı e, olan bir model, yeni bir tasarım. E, sevgili Özlem'in Dünyası otuz beş, Özlem Hanım'a ait bir tasarım. Simit Lif ismi şeklinden de e, biraz anımsattığı için e, simite benzetti. Kendisi böyle bir isim e, uygun gördü. Çok da şeker oldu. Gerçekten yapması da bir o kadar zevkli. Kendimi alamadım örerken gerçekten. Ya bir günde oturup on tane bile rahatlıkla örebilirsiniz. Hediye yapabilirsiniz. Kendiniz kullanabilir ya da satabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten e, satış için de çok uygun. Marketlerden plastik lif alıp kullanmayalım lütfen. Çünkü bunu kendimiz çok rahatlıkla ve kolay bir maliyetle, ucuz bir maliyetle yapabiliriz. Ben bu şekilde hazırladım. E, şuradan hem asabiliyoruz banyomuzda askıya, hem de buradan elimizi geçirip şöyle tuttuğumuzda sabunumuzu gerçekten güzel köpürtüyor. Ben aile boyu hazırladım kendimiz için. Şimdi size bir ufağını daha göstereyim. Bunu da üç buçuk yaşında küçük kızım için hazırladım. Bir boy küçüğünü yaptım. Onun eline sığması için böyle ayarladım. Şimdi bugün sizlere tam boyunu anlatacağım. Ama küçük boyunu da yapmak isterseniz nasıl yapmanız gerektiği hakkında bilgiyi de vereceğim. Sizler eminim daha iyi hani kendi ihtiyaçlarınız doğrultusunda hazırlarsınız. Şimdi malzemelerimize geçelim arkadaşlar. Malzememiz çok az gidiyor aslında. Buradaki beyaz ipi farklı renkte de kullanabilirsiniz. Yani kalan iplerinizi değerlendirebileceğiniz bir model. Bu şekilde olsun istemiyorsanız kenarlarını mesela ben burada pembe yaptım. Sizin çok az miktar bir ipiniz varsa tamamen pembe de örebilirsiniz. Ya da şuraya kadar pembe, buraya kadar işte yeşil. Hangi renginiz varsa kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Ben bugün mavi çalışacağım, beyaz çalışacağım. İplerim, markalarım hepsi açıklama kısmında yazıyor olacak arkadaşlar. Bütün videolarımda açıklama kısmına gerekli olan bilgileri, sizlerin en çok sorduğunuz bilgileri yazıyorum. Açıklama kısmını videonun altından okuyabilirsiniz. Ayrıca size oraya yine güzel çalışmalarımla ilgili linkler bırakıyorum. Instagram hesabı linkimi bırakıyorum. Oraya da beklerim sizleri. Orada da buluşalım. Tıklayıp hemen ulaşabilirsiniz. Şimdi bir de tığımdan bahsedeyim arkadaşlar. Yine en çok soru aldığım sorulardan birisi. Şöyle göstereyim. Tığım bu arkadaşlar. iki numara bir yetmiş beş milimetre. E, lif örmek için gayet ideal bir tığ. Şimdi sözü fazla uzatmayalım. Sevgili tasarımcımız Özlem Hanım'a da sevgilerimizi iletelim. Kendisine teşekkür ederim. E, buradan hem benimle bu e, modeli hem sizlerle paylaştığı için. E, ve lifimize başlayalım. Evet, bismillah diyelim ve modelimize başlayalım arkadaşlar. Hemen zincir çekimiyle başlıyorum.
on tane zincir çekiyorum. on tane olduktan sonra üstüne alıyorum ve şuradaki beşinci olana arkadaşlar, beşinci olan kısma geliyorum. Üstüne almıştım. İki kere de çıkartıyorum. bir, iki kere de çıkarttım. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi tekrar bir, iki zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum ve başa geliyorum arkadaşlar. Baştaki yuvanın içerisine yine bir, iki kere de çıkartıyorum. Bu şekilde iki tane kutu hazırladım. Evet. on zincir çektim. Üstüne aldım. iki kere de çıktığım trabzan. iki zincir, iki kere de çıktığım trabzan. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Çeviriyorum. Üstüne alıyorum ve buradaki kutunun üstüne bir kutu daha yapacağım. Buradaki trabzanın üstüne batıyorum, üstüne aldım. bir, iki kere de çıktım. Evet, burada bir kutunun üstüne bir kutu daha yapmış olduk. bir, iki zincir üstüne alıyorum. Şimdi buradaki e, zincire batıyorum arkadaşlar ve buraya da bir kutu yaptım. Şöyle göstereyim sizlere. Evet. Şimdi yine dört zincir çeviriyorum. Üstüne alıyorum ve bu kısma yine bir kutu, bir, iki zincir. Şimdi buradaki zincirime yine batıyorum. Bir, iki kere de çıkarttım ve yine bir kutu daha yaptım. E, lifimizi oluşturmak için önce böyle zemin hazırlıyoruz. dört tane zincir çekiyorum. Her seferinde aynı. İki kere de çıkıyorum. bir, iki zincir üstüne alıyorum bu kısma. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Dediğim gibi hemen yapıp bitirmek istiyor insan, sabırsızlanıyor gerçekten. Evet, bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. E, modelimizi kurma şeklimiz böyle. İlk önce burada bir zincir oluşturacağız. Şimdi şurayı sayalım. bir, iki, üç, dört. E, ben bunu otuz olana kadar yapacağım arkadaşlar. Videomuz fazla uzamasın. otuz tane yapacağım ve tekrar buluşalım. Sizler de yapın. Evet, şimdi yaptık. İstediğimiz kutu sayısına geldik. Dediğim gibi ben otuz tane yaptım. Şimdi burada nasıl yapacağız? Hemen ona geçelim. Hemen bu kutunun içerisine üstüne sarıp bu kutunun içerisine fıstık sarıyorum arkadaşlar. Bu şekilde fıstığımı kapattım. Bir tane fıstık yaptık. Fıstık yapmayı bilmeyen arkadaşlarımız varsa lif yeni, yeni başlayanlar için lif nasıl yapılır bir oynatma videom mevcut. Oradan da izleyebilirsiniz. Evet, bu şekilde üstüne ikinci fıstığımı yaptım.
İki tane oldu. Şimdi bunun üstüne üçüncü fıstığımı yapıyorum. Üstüne alıyorum. Şimdi kapatmadım. Buradaki iki fıstığın ortasına, şu kısma bir fıstık daha yapıyorum. Evet, bu şekilde iki tane oldu. Tekrar üstüne aldım. Yine kapatmadım. Ve buradaki kutunun içerisine, ilk başta yapmış olduğum kutunun içerisine bir tane daha fıstık yaptım. Ve şu an üç tane açık fıstığım var. Hepsini tek seferde topladım arkadaşlar ve kapattım. Bu şekilde oldu. Bu e, lifi çocuklarınıza, gençlere de öğretirseniz onlar da eminim çok zevkle yaparlar. Yeni başlayanlar için dediğim gibi güzel bir başlangıç olabilir. Evet, şimdi buraya bir fıstık daha yaptım. Bunu kapattım. Üstüne alıyorum. Tekrar tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Şu an iki tane fıstığım oldu. Şöyle yavaş yapıyorum ki daha iyi görüksün. Evet, tekrar üstüne aldım. Şimdi buraya, yani şu kısma bir fıstık daha yapıyorum. İki tane oldu. İki tane olduktan sonra yine kapatmadım arkadaşlar. Üstüne alıyorum ve artık biz biliyorsunuz şuradaki ilk kutuya şurada bir iki kere battık. Buradaki kutuyla artık işimiz bitti. Yanına geçeceğiz. Yani şuradaki yanındaki kutuya geleceğiz. Ama bunu düz bir şekilde değil, şöyle çevirip bu şekilde çevireceğim. Tekrar şurayı göstereyim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Tepesine, dibine, üstüne aldım. İlk yapmış olduğum şu kutuya geldim. Fakat çeviriyorum. Bunun içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Ve üç tane fıstığım olmuş oldu. Üçünü tek seferde kapattım. Farkındaysanız şöyle başladık, böyle döndük. Döne döne yapılan bir model arkadaşlar. Şimdi kurulumunu yavaş anlatıyorum. Tane tane göstermek istiyorum. Baştan düzgün kurarsak modelimizi yapımı çok kolay. Evet, şimdi bir tane fıstık yaptım tekrar. Döndürdük, bakın buraya geldik. Bu fıstığın üstüne bir tane daha fıstık yapıyorum. Dibine ikinci fıstığı yapıyorum. Ve yine bu kutunun içerisine batacağım. Bu kutuya biliyorsunuz iki kere batmıştık şurada. Şimdi bu da tek, bunu da çift olması gerekiyor. Üstüne alıyorum ve üçüncüyü tekrar Bu kutuya battım, bir fıstık yaptım. Üç tane fıstık oldu ve üçünü tek seferde topladım. Bakın arkadaşlar, ilk sıradaki, yani otuzuncu buradan başladık bir diye saymıştık ya, otuzuncu kutularımızın içine önce birine yaptık. Sonra çevirdik, diğerine yaptık. İlk iki tane kutumuzun içerisine bu şekilde iki tane burada, iki tane de burada olacak şekilde battık. Ve e, bu model bu yüzden döne döne devam ediyor. Şimdi şuradaki yirmi dokuzuncu olan, yani buradan başlarsak bir, iki diyelim. Şuradan sayarsak da otuz, yirmi dokuz geriye doğru dönüyoruz. Nasıl kolayınıza gelirse o şekilde. Şimdi ben burada ikinci diyelim arkadaşlar. İkinciye ineceğim. Birincileri yaptım. İkinciye nasıl geleceğim ve nasıl devam edeceğim? Bir fıstık yapıyorum hemen. Kuralımız bu. Bir fıstık yaptık, kapattık. Tepesine bir fıstık. Yine dibine bir fıstık. Üstüne aldım. Şu ikinciye geliyorum. Bakın düz bir şekilde iniyorum. Döndürme kısmı burada. Buraya düz ineceğim. Buraya geldim. Üç tane oldu. Üçünü tek seferde topladım. Bakın buraya geçtim. Fakat her kutu iki kere doldurmam gerekiyor. Burada iki yapmıştım. Şimdi burada bir tane oldu görüyorsunuz. Şimdi burayı ikileyeceğiz arkadaşlar. Bir diğer tarafa geçmeden önce her kutuyu iki kere fıstıkla yapmış olmamız gerekiyor. Onun için bir tane yaptım. Kapattım. Tepesine bir fıstık. Dibine bir fıstık. Yine üstüne alıyorum. Bakın aynı kutuya, ikinci kutumuza, ikinci sıranın ilk kutusu. Bir fıstık yaptım. Üç tane oldu tığımda. Üçünü tek seferde topladım ve kapattım. Şöyle göstereyim. Evet bakın bir iki taneye tamamladım bu kutunun içerisindeki fıstıkları da. Şimdi buraya geçeceğim. Hemen yanındakine. Yapmamız gereken bir tane fıstık yapıp kapatmak. Bu her e, sırada kural bu arkadaşlar. Bir fıstık yapıp kapatıyoruz hemen. Tepesine bir tane yapıyoruz. Dibine tekrar bir tane yapıyoruz.
Üstüne aldım. Buraya iki tane tamamladığım için şimdi buraya geçecektim. İkinci sıranın ikinci kutusuna. Fakat burada düz bir şekilde değil, bu şekilde ters çevirip şuradan batıyorum arkadaşlar. Ve buraya da bir fıstık yapıyorum. Şöyle çevirdim. Bakın şunu tutayım ki daha iyi gözüksün. üç tane olduktan sonra üçünü tek seferde topladım. Ve artık bu şekilde döndü. Bakın şuradan başladık. Dönmeye başladı. Buraya geldim. Fakat benim burada iki tane olması gerekirken şimdi bir tane var. O yüzden bir kere daha buraya üçlü fıstığımı yapıp şuraya doldurmam gerekiyor. Onun için hemen bir fıstık yapıyorum. Tepesine, dibine ve ikinci sıranın ikinci kutusuna tekrar üçlü fıstığımı yaptım. Topladım üçünün hepsini ve kapattım. Bakın burayı iki tane fıstığa artırdım. Şimdi üçüncü sıraya geçeceğim. Modelimizi kurduk arkadaşlar. Buradan böyle döne döne artık devam ediyor. Biz burada her seferinde çevirdiğimiz için dönme işlemi gerçekleşecek. Şimdi bu üçüncüye de bir geçelim. Nasıl yapmamız gerektiğini eminim anlaşılmıştır. Bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Tepesine bir fıstık. Dibine bir fıstık. Şimdi üçüncü sıranın ilk kutusuna bir fıstık. İnşallah faydalı güzel bir bilgi oluyordur. Eğitici bir video oluyordur. Evet. İlk e, yaptım. Şimdi buraya iki yapacağım. Daha sonrasında bu kısma çevirip yapacağım. Bunu da yapalım arkadaşlar. İyice kavrayalım inşallah. Dediğim gibi sayılara bağlı kalmaksızın yapılan güzel bir model. E, gençler de evdeler. İnşallah onlar da zevkle yaparlar çocuklarımız. Bizler de küçük yaşlarda başladık bu tür şeylere. E, onlar da sıkılıyorlar evde tabii ki. Güzel, onlar için de eğlenceli bir örgü olur. E, dediğim gibi başka eğitici videolarım var life nasıl başlandığı ile ilgili. Onlardan da öğrenip bu güzel lifimizin tarifini yapabilirler. Eminim zevk de alırlar. Evet, şimdi üçüncünün ikinci kutusuna geçeceğim. Yine çevireceğim. Bakın bu tarafa çevirdim.
Evet. üç taneyi yine topladım. Kapattım. Ve artık burayı yine bir tane yapacağım. Her kutuya iki tane yapma kuralımdan ötürü. Bakın arkadaşlar, böyle döne döne modelimiz oluşacak. Ve bunu bütün kutular boyunca yapacağız. Bütün kutulara bu şekilde yapacağız. Çevirerek devam edeceğiz ve bitireceğiz. Videomuz fazla uzamasın. İnşallah anlaşılmıştır. Ee, yapalım. Ben de yapayım. Bu kısımda tekrar buluşalım. Evet, ben bu şekilde yaptım arkadaşlar. Sona kadar geldim. Sondaki ilk kutuyu da yaptım. Yine bakın iki tane olacak şekilde. Şu son bir tanesini de bıraktım. Dönerek yaptığımız kutuyu. Onu da yine beraber bitirelim istedim. Ee, bitme mantığımız da aynı. Hiçbir farklılık yok. Ama yine görmenizi istedim. Bir tane yapıyorum, kapatıyorum tepesine, dibine ve burada yine bunu çevireceğim arkadaşlar. Yani şöyle yine döndüreceğim. En sonuncuyu da. üç tane oldu. Bunu topladım. Yine burada bir tane yapıyorum. Kapatıyorum. Tepesine bir tane daha yapıyorum. Tekrar dibine bir tane daha yapıyorum. Ve e, bu kutunun içerisine ikinciyi de tamamlıyorum. Evet, üç taneyi de topladıktan sonra kapattım. iki zincir çektim. Ve bu şekilde artık lifimiz bitti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada da e, keseceğiz artık. Şöyle açalım makasımızı. Evet, ipimizi de kestik. Sona kadar geldik. Bu şekilde. Bakın. Oldu. E, sayıyı küçük tuttuğumuzda zincir kutu sayısını burası şu şekilde daha kısa oluyor. Çocuklar için ayarladığımızda. Hani şöyle oluyor. E, bir tık daha yaparsak büyük, mesela şöyle oluyor. Şimdi biz otuzda ayarladık bu şekilde. Şimdi ne yapacağız? Renkli kısma geçeceğiz. Ben onun için mavi ipimi devam edeceğim. Hemen başlayalım. Renkli ipimi aldım. Herhangi bir yerden. Ee, ilk başladığımız yerde olabilir. Bitirdiğimiz kısımda. İpimi sabitliyorum.
Şu kısımdan arkadaşlar sabitledim. Burada ben e, altı zincir çekmeyi tercih ettim. Yine siz el ayarınıza göre zincir sayınızı ayarlayın arkadaşlar. Ve şuradaki ilk fıstığa geliyorum. Üstüne almadan sabitledim. altı zincir çektim. Bir sonrakine. altı zincir. Şimdi buraya altı zincir çektim. Bir ilerisine. Hep şöyle iki fıstık arasına batıyoruz arkadaşlar, üstüne almadan. Bakın bu kısma altı zincir, bir diğerine. Bu şekilde döne döne arkadaşlar. Şimdi buraya batacağız. Sonra bu tepeye, sonra buraya, tepeye, dibe derken böyle döne döne bütün sonuna kadar yapacağız. Şu kısma kadar geleceğiz. Ben de yapayım. O kısımda tekrar buluşalım. Ee, şöyle sapımızı da yapacağız. Birleştireceğiz. Ee, orada tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, ben sonuna kadar yaptım. Şu kısma kadar geldim. Şimdi iki tane e, ucu birleştireceğiz karşı karşıya. Şu şekilde birleştireceğiz ve e, tutma sap kısmını yapacağız. Bunun için arkadaşlar şurada ben ilk başa geliyorum. Bakın şuradan bağlamışım ipimi. Evet, şu kısma geliyorum. Böyle iki parçayı birbirine ekliyorum. Şöyle tutayım. Evet, şimdi buraya e, tutma kısmı için fıstık yapmamız gerekli. Onun için şurayı hemen şöyle bir tane daha şöyle karşılıklı yapıp daha rahat yapabileceğim. Evet. Şimdi buraya bir fıstık yapalım. Fıstığımı kapatıyorum. Bir tane fıstığım oluştu. Şöyle, şöyle tutayım ki daha iyi gözüksün. Şimdi peşine hemen üstüne bir fıstık daha yapıyorum. Evet, sizler de gördünüz, gerçekten çok kolay, zevkli bir model oldu. Artık e, tatilde geldiğine göre çocuklarımıza da gençlerimize de yaptırtabiliriz. Hem el işine başlamış olurlar. Tatilde e, sıkılıyorlar e, çocuklarımız. Onlar da yapabilir. Gayet onlara da yönelik zevkli bir çalışma bu.
Evet. Bu şekilde devam edelim. Uçuca fıstıklarla. Ben on taneyi tamamlayıp geleyim arkadaşlar. Evet, burada on tane zinciri yaptım. Ucuca fıstıklarım arkadaşlar. Tutma sap kısmımızı. Onu da hemen yine şu kısma ben sabitledim. Bir, iki zincir çekip artık burada ipimi kesiyorum. İpimi bırakayım. Daha sonra bunu da yok edelim arkadaşlar. Biraz ip yürütelim şuradan. Keselim. Temizleyelim ve e, modelimiz oldu. Çok da güzel oldu arkadaşlar. İstediğimiz boyutta da oldu. Umarım sizler de beğendiniz, sevdiniz. Şöyle renklerini de tekrar sizlere göstereyim. Renk renk, cıvıl cıvıl. Oldukça güzel bir çalışma oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok memnun olurum. Abone olmak ücretsiz. Sizleri diğer videolarıma bakmak için oynatma listelerime de göz atmanızı öneriyorum. Yine videonun altına da ekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü farklı kategorilerde farklı çalışmalarım da mevcut. Bugünlük benden bu kadar. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.